Efendim Haber Odası devam ediyor. Konuklarımız var İHA'dan. Önce olayı hatırlayalım. İyilik yolunda Hakk'ın rahmetine kavuşan 4 genç kardeşimiz. Genç İHH'nın Bursa'da düzenlediği teknoloji kampına katılmak için İstanbul'dan yola çıkan, o fotoğrafı da verirsek arkadaşlar, İstanbul'dan yola çıkan Kaan Tığlı, Muratcan Kaya, Yusuf Taha Göktaş ve Tarık Kesekçi yaptıkları trafik kazasının ardından Hakk'ın rahmetine kavuştu bu dört genç kardeşimiz. Gençlerdi ve gençlik için yola çıkmışlardı. Milli teknoloji hamlesinde yeni gençler yetiştirmenin tohumlarını atmaya gidiyordu ama o yolda Hakk'ın rahmetine kavuştular. Tarık Kesekçi aslen Nevşehirliydi. İstanbul'da ikamet ediyordu. 26 yaşındaydı ve yeni baba olmuştu. Kaan Talip Tığlı veri mühendisiydi. Aslen Kastamonluydu. İstanbul'da oturuyordu. 25 yaşındaydı. Aynı zamanda Genç İHH İstanbul İl Başkanlığı görevini yürütüyordu. Muratcan Kaya Gümüşhaneliydi. İstanbul'da yaşıyordu. 21 yaşındaydı. O da İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Bilgi ve Belge Yönetim Bölümü son sınıf öğrencisiydi ve İHH personeliydi. Ve Yusuf Taha Göktaş aslen Karslıydı. İstanbul'da yaşıyordu. 22 yaşındaydı. Bir takımı vardı ve takımıyla İHA üretmiş, ulusal ve uluslararası yarışmalarda dereceler almıştı. Bu dört pırlanta gibi genç iyilik yolunda Hakk'ın rahmetine kavuştular. Yeniden Allah rahmet eylesin diliyoruz. Şimdi bununla ilgili İHA'dan konuklarımız var. Hemen onları tanıtmak istiyorum. İHH yöneticileri Kayseri'den Sevilay Bulut ve Seval Aktosun. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Önce görevlerinizi biz alalım. Siz yetim birimi değil mi?
İsmim Sevilay Bulut, Kayseri İHH İnsani Yardım Derneği Yetim Birimi sorumlusuyum.
Seval Hanım.
İsmim Seval Aktosun. Genç İHH Hanım sorumlusuyum.
Önce sizden başlayalım. Başınız sağ olsun biliyoruz.
Tabii ki de. Allah razı olsun.
Bayağı herkesi tüm Türkiye'de üzdü bu olay.
Teşekkür ederiz.
Ne söylemek istersiniz önce?
Onlar iyilik yolundaki dört kardeşimiz de abimiz de. Biz onların bu dünya üzerinde bıraktığı iyiliklerine, güzelliklerine şahit olduk. Yusuf Taha Göktaş abimizin masasının üzerine bıraktığı notlarla başlamak istiyorum.
Lütfen.
Aslında orada belirtiyordu bize bir Müslüman nasıl yaşamalı, neler yapabilir. Şu sözü vardı: yapacak bir görevin varsa onu en kısa yoldan en güzel şekilde bitirmeye çalış. Bizler de inşallah Kayseri olaraktan onların yarım bıraktıklarını yeryüzündeki iyilik kelebek etkisi misali genişletip insanlara iyilik yolunda onlarla birlikte olup onların yarım bıraktığını tamamlamaya çalışacağız. Biz kimiz, neler yaparız onlara bahsedebilirim isterseniz.
Ona geleceğim. Sevilay Hanım, siz neler söylersiniz?
Rabbim gençlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Hakikaten Kaybımız büyük, acımız tarifsiz. Rabbim gençlerimize rahmet eylesin. Yaptıkları hayırlar hürmetine merhametiyle muamele eylesin. Ömürlerinin en güzel yıllarını, en verimli yıllarını Rablerinin rızasını kazanmaya adayan bu gençlere Rabbim inşallah cennetinde cemaliyle müşerref eylesin onları. Böyle gençlerin sayısını artırsın inşallah. Evlatlarımızı da bu minvalde yetiştirmeyi bizlere nasip etsin. Çünkü pırıl pırıl gençlerdi sizin de bahsettiğiniz gibi.
Evet.
Çok gençler, etraflarında uğraşacakları çokça şey var aslında, çok seçenekleri var ama onlar iyilik yolunu, Rablerinin rızasını ve ümmetin derdiyle dertlenen gencecik pırıl pırıl gençler. Rabbim onların ailelerine bol sabır versin. Bize de böyle evlatlar yetiştirmeyi nasip etsin inşallah.
Peki Seval Hanım, şimdi bakıyoruz bu dört genç kardeşimiz Hakk'ın rahmetine kavuştu. İstanbul'dan işte Bursa'da düzenlenen teknoloji kampına gidiyorlar.
Evet.
Oradaki gençleri eğiteceklerdi. Hepsi de gerçekten son derece yetenekli, iyi eğitim almış, vicdanlı gençlerdi. Burada genç İHH hemen mercek altına alalım. Siz de buradaki genç İHH'nın Hanım Komisyonu Başkanısınız.
Evet.
Neler yapıyor genç İHH'cılar?
Şu an süre sıkıntısı yaşadığımız için ben size bazılarını aktarabileceğim. Ama bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ya da bizzat derneğimize gelerekten gönüllü olabiliriz.
Özetlerseniz seviniriz.
Peki biz kimiz, neler yapabiliriz?
Evet.
Genç İHH hanımlar olaraktan bizler ayrı birimler halinde devam ediyoruz. Üniversite, lise, ortaokul, çocuk, aktif gençlik, atölye olaraktan. Mesela bu sene Erciyes Üniversitesi'nde Çağrı Kulübü oluşturaraktan üniversitede saha çalışmaları yapmaktayız. Her birim aslında kendine özgü sosyal farkındalık projeleri yapabiliyorlar. Bazen emanet çocuklarımızla birlikte çalışabiliyoruz. Bazen sahada bir iyilik çalışması yapabiliyoruz. Bazen bir kumanya dağıtabiliyoruz. Bazen çocuklarımızla birlikte camide olabiliyoruz. Bazen de el işi yaptığımız atölyelerden oradan gelen gelirlerle hayır projelerine aktarabiliyoruz.
Kayseri'deki gençlerin ilgisi nasıl burada?
Kayseri'deki gençlerimize elhamdülillah geniş bir kitlemiz var. Gönüllülük yolunda bizleri yalnız bırakmayan buradan bütün gönüllerimizle sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Hepsinin bir ayrı ayrı heyecanı oluyor. Aslında bu işlerde biraz daha böyledir. Heyecan ile o kişi başkasına bulaştıraraktan gruplar halinde iyiliği yeryüzüne yaymak isteyen bayağı geniş bir kitlemiz var.
Sevilay Hanım, siz yetim birimi sorumlusunuz.
Yetim birimi sorumlusuyum, evet.
Biraz bahseder misiniz? Nedir yetim birimi?
Evet, biliyorsunuz İHH İnsani Yardım Vakfı, bölge, din, dil, ırk, mezhep gözetmeksizin dünyanın herhangi bir yerinde sıkıntıya düşen, felakete uğrayan, zulüm gören ve açıkta kalmış savaş mağdurlarına her daim elini uzatan 1992 yılından beri bu hizmeti devam ettiren büyük bir kurul ve kuruluşun biz Kayseri'de bir şubesiyiz, derneğiyiz.
Evet.
Kayseri İHH İnsani Yardım Derneği olarak yetim biriminde hem Türkiye'de, Kayseri'mizde yaşayan hem de dünyanın birçok yerinde 50 ülke ve 123 ülke ve 50 bölgede yetimlerimize destek sağlamaya çalışıyoruz. Türkiye genelinde 125 bin yetime şu an ulaştık. Aslında bu çok büyük bir rakam gibi geliyor insanın gözüne ama dünya üzerinde yaşayan yetim sayısının 4 milyon olduğunu farz edersek ki UNICEF biliyorsunuz bu konuda verilerini çok yenilemiyor. Yıllardır 4 milyon olarak görünüyor yetim sayısı ve her geçen gün aslında savaşlar devam ediyor, afetler devam ediyor ve dolayısıyla dünyadaki yetim sayısı her geçen gün artıyor.
Evet.
Bunu göz önünde bulunduracak olursak 125 bin yetim az bir sayı oluyor. İnşallah bizim daha çok çalışmamız, daha çok gayret etmemiz gerekiyor bu anlamda. Çünkü dünya üzerindeki felakete uğramış dünyanın birçok bölgesindeki yetim kardeşlerimize eğer biz ulaşamazsak, biz onların ellerinden tutmazsak ne olur? Bu kaygıyla gayret ediyoruz, çalışmalarımıza yön veriyoruz. Çünkü suç örgütleri, organ mafyaları, fuhuş mafyaları ne yazık ki bu dezavantajlı kesim üzerinde çeşitli çalışmalar yapıyorlar. Biz de elimizden geldiğince dünyanın birçok yerindeki ve kendi şehrimizde bulunan yetimlerimize destek olmaya çalışıyoruz.
Buradaki yetim çocukları nasıl buluyorsunuz? Size mi başvuruyorlar, siz mi araştırıyorsunuz?
Evet, Kayseri'de şu anda bizim 150'ye yakın ailemiz, 400'ün üzerinde çocuğumuz var. Dosyaladığımız, takip ettiğimiz 400'e yakın çocuğumuz var. Bunlar bize başvuru yapıyorlar. İHH İnsani Yardım Derneği'ne başvuruyorlar bizatihi. Belli değerlendirmelerden geçiyorlar. Belli kriterlerimiz var. Hem yetim olması hem de mağdur olması gerekiyor başvuran kişilerin.
Bu aileler, Türk aileleri de var, mülteciler de var değil mi?
Tabii ki mülteci birimimiz ayrı.
Karma.
Kayseri İHH İnsani Yardım Derneği ve genel olarak İnsani Yardım Vakfı'nın, İHH İnsani Yardım Vakfı'nın mülteci birimi var, yetim birimi var, Genç İHH gibi önemli bir birimimiz var, halkla ilişkiler birimimiz, sosyal faaliyetler birimimiz. Her biri ayrı şekilde hizmetler gösteriyorlar. Mülteci birimimizde de hakeza ayrı bir çalışmalar devam ediyor.
Ayrı diyorsunuz. Çünkü genelde hep yurt dışına çalıştığı yönde İHH ama yani siz yurt içinde de Kayseri'de de mesela değil mi çalışmalar yapıyorsunuz.
Kayseri'de evet, neler yapıyoruz Kayseri'de? Bu 150 kadar ailemize maddi ve manevi destek olmaya çalışıyoruz.
Maddi ve manevi, evet.
Özellikle manevi kısmını daha çok önemsiyoruz biz. Ülkemizde çünkü Allah razı olsun, hani devletimiz zaten birçok anlamda Yetim ve dulları destekliyor. Bizim eğitim bursu olarak verdiğimiz bursun Türkiye'de yaşayan, yerelde yaşayan kardeşlerimizle sadece aramızda bir ünsiyet sağlıyor ailelerle aramızda. Ve biz bu ailelerin her türlü içinden üstesinden gelemedikleri her problemlerinde yanlarında olmaya, onlara manevi destek vermeye gayret ediyoruz. Gönüllülerimizin desteğiyle bu kardeşlerimizi her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Örneğin dönemsel yardımlarımız var. Hani neler yapıyorsunuz sorusunun cevabı olarak.
Nedir o dönemse? Kırtasiye yardımı falan.
Dönemsel yardımlarımız şu şekilde: eğitim yardımı oluyor, kırtasiye yardımı, giyim yardımı oluyor belli dönemlerde, yakacak yardımlarımız oluyor, gıda iaşe yardımlarımız oluyor belirli periyotlarda ve dönemlerde.
Evet.
Bunun dışında ailelerimizin özellikle çocuklarımızın psikolojik problemleri oluyor, travmaları olabiliyor. Biz bunları sıklıkla bu aileleri ziyaret ederek, ziyaretlerde bulunarak ailelerimizin problemlerini önce tespit edip sonra elimizden geldiğince bu problemlerin çözümü noktasında gayret etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda bize destek olan gönüllülerimize de ben buradan çok teşekkür ediyorum. Psikolojik destek sağlayacak uzmanlardan tutun da her konuda bize yardımcı olacak güzel bir gönüllü kitlemiz var. Ben buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu iyilik hareketinin içerisinde bizimle beraber bulunmak, bu iyilik hareketinde ben de varım demek isteyen herkesi derneğimize bekliyoruz.
Bir sponsor aile şeyiniz vardı. Kayseri'de de var mı o?
Evet, evet, sponsorluk sisteminden bahsediyorsunuz.
Nedir o? Evet.
150 TL olarak belirlendi Temmuz ayı itibariyle. Temmuz'a kadar 125 liraydı. 150 TL ile bir yetimin hayatına dokunabiliyorsunuz. Online olarak da yapılabiliyor İHH.org sayfasından. Ama derneğimize şahsen başvuru yaparak da sponsorluk sistemini başlatmış olabiliyorsunuz.
Telefon çalıyor, destek olacaklar galiba. Bir bakın isterseniz. <laughs> Onu ya sesli alın. Kim arıyor?
Bir bakayım abla.
Acilse bakabilirsiniz yani, hiç sorun değil.
Evet. Evet.
Recep Çamdalı mı?
<laughs> Yok kendisi.
Ona da buradan seslenelim. Mülteci birimi yarın onları da almak istiyoruz. Çünkü mültecilerle ilgili hep yanlış bilgiler var.
İnşallah.
Recep Çantalı'ya da ben de arayayım, belki o aradı diye merak ettim. Yarın bir Suriyeli kardeşimizi alabiliriz. Şimdi sponsor aileden bahsettik.
Sponsorluk sistemine devam edelim. 150 TL yatırıldıktan sonra İHH İnsani Yardım Derneği'ne, daha sonrasında yatıran sponsorun bölge seçme, ülke seçme şansı var. İstediği bölgeden ve ülkeden çocuğu seçiyor ve ayda 150 lirayla bir yetimin hayatına dokunmuş oluyor.
Oluyor değil mi?
Yani aslında belki ülkemizde bir 150 lira çok bir para olmayabilir ama bir Afrika ülkesinde,
Onlar için önemli.
Onlar için.
dünyanın birçok yerinde çok mühim etkileri olabiliyor.
Eğitim, sağlık gibi giderleri giderilmiş oluyor yetimlerimizin.
Ben sayfanıza baktım mesela zaman zaman o yetim çocukları yemeğe götürüyorlar galiba, değil mi? O da çok hoşuma gitti.
Evet.
Aslında bizim bu çocuklarımızla zaman zaman çok güzel etkinliklerimiz var.
Sosyal farkındalık
Mesela bir bisikleti
Sosyal
projelerini birlikte yapıyoruz.
hatırlıyorum. Biraz bahsedin. Bir ara Melikgazi Belediyesi bir etkinlik düzenledi.
Evet, çok güzel bir etkinlikti.
Siz anlatın isterseniz.
Bisiklet, onlarla birlikte yeni bisiklet öğrenebilecek çocuklarımızla belli bir periyotta eğitimlerini aldılar. Daha sonra da en son haftasında trafiğe kapalı bir alanda Kadiras çevresinin tarafında onlarla hep birlikte bisiklet turunu yapmıştık. Yakın zamanda 14 Temmuz'da karne şenliğimiz olmuştu.
Evet.
Bürokrasiden ve Mustafa Palancıoğlu, belediye başkanlarımızın, diğer kişilerin katılmadı.
Bayağı katılan olmuştu.
Bayağı çocukların çok mutlu olduğu bir eğlence oldu.
Çünkü biz gerçekten çocuklarımızın eğitimini çok önemsiyoruz.
Bizler de çok eğlenmiştik.
Bu karne şenlikleri o anlamda çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Ve elma falan yiyorlardı böyle.
Evet, biz bu çocuklarımız için eğitimleriyle çok yakinen ilgileniyoruz.
Ağaçta.
Hani bizim amacımız zaten bu çocukları topluma kazandırmak, ayakları yere sağlam basan bireyler haline gelmeleri için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Yoksa sadece onlara maddi destek sağlamak belki bir yerde hani kısmen iyilik olmayabilir. O yüzden eğitimlerini çok önemsiyoruz. Bu anlamda okulunda mesela başarı düzeyi düşmüş ya da öğretmeniyle, arkadaşlarıyla problemi olan kardeşlerimiz bile zaman zaman bize başvurduklarında anneleri okullarıyla irtibata geçip öğretmenleriyle konuşup destek olmaya çalışıyoruz. Hatta işte bu çocuklarımız büyüyüp okullarını bitirip üniversiteye başladıklarında üniversite bursu başlıyoruz. Üniversite okumayıp evlenmeyi tercih eden kardeşlerimize ev kurmalarında yardımcı oluyoruz. Çeyiz desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Kınaları.
Zaman zaman çocuklarımıza mesela saç bakımlarını kuaför desteğiyle saç bakımlarını yaptırıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Çocuklarımız arada bir böyle değişiklikler yaşasınlar diye dediğiniz gibi at çiftliklerine götürme, yemek yedirme, sinema etkinlikleri gibi etkinliklerimiz oluyor. Hatta derslerine takviye olması açısından genç yağda pırıl pırıl gençlerimiz var.
Bir Umut Büyütüyorum projesiyle üniversiteden mezun olmuş,
Allah razı olsun. Güzel bir projemiz var. İsterseniz biraz ondan
Lütfen anlatın.
Bir Umut Büyütüyorum projesiyle üniversiteden mezun olmuş ya da Türkçe, matematik alanlarında okuyan eğitici arkadaşlarla, ablalar ve abilerle birlikte çocukların ders eksiklerini giderme noktasında onlara destek oluyoruz.
bahsedin.
Sınava hazırlananlarda.
Peki burada gönüllü olmak isteyenler ki baktığım zaman hepiniz çoğu gönüllü yani burada bir iyilik hareketi yapıyor bu rahmetli olan genç kardeşlerimiz gibi.
Evet. Kesinlikle.
Gönüllü olmak isteyenler nereye başvuracak mesela? Şimdi bunu duydular, ben de gönüllü olmak istiyorum dediler. Bayağı var galiba.
Bizlere Instagram, sosyal medya üzerinden, Twitter ya da bizzat derneğimize gelerekten Hunat Camisi'nin cenaze namazlarının kılındığı yerin karşı tarafındayız.
Yeriniz orada.
İkinci kattayız Sevilay ablayla birlikte.
Evet.
Biz çoğunlukla dernekte bulunuyoruz. Sabah 8, akşam 5, haftanın 6 günü oradayız.
5.
Birimiz olmasa birimiz orada oluruz.
Kesinlikle orada oluyoruz.
Derneğimize şahsen başvuru yapabilirler. Mutlaka bu iyilik hareketinde herkesin yapabileceği bir şey vardır. Hani ben ne yapabilirim ki, benim elimden bir şey gelmez ki ya da sadece maddi destek mi sağlanır acaba diye kimse düşünmesin. Gerçekten bu iyilik hareketinde herkesin, mutlaka herkesin yapabileceği bir şey vardır. Bu ailelerin çünkü ihtiyaçları farklı farklı. Her türlü destek olmaya çalıştığımız için birlik olmak, beraber olmak, hep beraber bu kardeşlerimize yardımcı olmak üzere bütün gönüllülerimizi, gönüllü olmak isteyen kardeşlerimizi derneğimize bekliyoruz inşallah.
Her zaman bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Yeniden başınız sağ olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Dört kardeşimizin ailesine yeniden başsağlığı diliyoruz. İHH nedir? Onu da biraz konuştuk. Önemli bilgiler verdiniz. Özellikle yetim çocuklarla ilgili, gençlerle ilgili. Verdiğiniz bilgiler için de, vakit ayırdığınız için de, geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Var mı eklemek istediğiniz son olarak?
İzninizle küçük bir şey eklemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
İyilik yolunda vefat eden abilerimiz için Perşembe günü gençlerle bir hatim duası ve hasbihalde buluşacağız Sunat Camisi'nde.
Hunat Camisi'nde.
Saat 2.30'da eğer katılmak isteyenler olursa hanımlardan bekliyoruz inşallah.
Onu da saat 2.30. Onu da hemen belirtelim bu dört kardeşimiz için. Evet, siz?
Güzel yaşayan insanların ölümleri de güzel olur. Rabbim şehadetlerini inşallah, biz onların iyiliklerine şahidiz.
Güzelliklerine şahidiz.
Rabbim de onları şehadet mertebesine ulaştırsın inşallah.
İnşallah.
Hayatlarını o kadar bereketli yaşadılar ki şu birkaç günde tanıdığı tanımadığı Türkiye'nin her bir tarafından, her bir şehrinden, ilçesinden, köyünden dualar ve hatimler yağıyor kendilerine. Rabbim ailelerine sabır ve metanet versin.
Amin.
Tekrar tekrar İHH ailesinin, ülkemizin başı sağ olsun. Böyle gençlerimizin sayısını Rabbim artırsın inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Ben teşekkür ediyorum.